Fergani Uzay girişimimizin ikinci uydusu bugün itibariyle başarıyla uzaya ulaştı. FGN-100-D2 adlı uydumuz inşa edeceğimiz Ulu Bey küresel konumlama sisteminin bir test uydusu. Tümüyle Fergani'deki mühendis ekip arkadaşlarımız tarafından geliştirildi. Fergani Uzay 2022 yılında kurulmuştu. Bir anlamda ülkemizin uzay serüvenine destek olmak maksadıyla şu anda 135 kişiden oluşan mühendis arkadaşlarımızla yoluna devam ediyor. Bugün ikinci uydumuz uzaya erişti.